Merhaba, emlak değil mi? Bu da Ciao Italia diye bir yer. 3 haftalık standart eğitim.
Açıldı ve kapandı.
Arkadaşlar mıknatıs teknolojisi. Herkese merhaba. <laughs> O kadar uzun zamandır dışarıda video çekmiyorum ki böyle çok heyecanlıyım şu an. Arkadaşlar şu an Beril'le birlikte Nişantaşı MOK'tayız. Ve bizim burada bugün buluşma amacımız aslında İtalya'da dil okuluna gitmek istiyoruz. İtalyancamızı geliştirmek için, çünkü ikimiz de BAU'nun Roma kampüsünde farklı zamanlarda maalesef okuduk. Ama ikimizin de böyle hazır bir fikri varken İtalyanca'ya dair bunu daha çok geliştirmek istiyoruz. Ve o yüzden burada okullara bakacağız ama tabii ki Euro şu an 9.99'da en son baktığımda, yani bu konu bizi çok üstse de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama onun dışında Beril bunu bilmiyor. Beril de şu an size söylerken öğreniyor. Şimdi ben yarın Mia Wallace olacağım ve yarın Mia Wallace olacağım için bütün kıyafetim tam. Kahkülümden, lensime, gömleğimden, pantolonuma her şeyim tam ve onları da size göstereceğim ama sadece eksik Beril içimdeki bralet. İçine siyah bir tane bralet giyiyor. Ve sen bunu bilmiyorsun ama ben seninle bunu bugün bulabileceğime inanıyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bence de bulabilir.
Ya ben Beril'le her şeyi bulabileceğime inanıyorum kıyafetle ilgili ve onun zevkine de güveniyorum.
<laughs>
Oysho'ya falan bakalım. Oysho vardı burada. Beril beni nereye götürürse oraya bakacağım. <laughs> Heyecanlıyım. Sizinle bu süreci paylaşmak istedim. Onun dışında sağlıklı beslenmeye çalışıyorum yani her zaman gibi ve 3 yumurta beyazı içeren ve aynı zamanda bir tam yumurta içeren ve aynı zamanda bir değil birkaç keçi peyniri içeren ve aynı zamanda dereotu sanırım içeren efsane güzel bir yumurta söyledim. Öyle. Haber vermek istedim. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Çok rüzgarlı. Beril'de yumoş bir tokan vardı. Beril'e de bana da çok yakışıyor ve onu böyle...
Ben bunu bir gün Duru'dan çaldım.
Hayır.
Bayağı çaldım.
Hayır.
<laughs> Tişörtüm o gün çok uyuyordu diye bu tokayı taktım ve sonra Duru'ya vermeyi unuttum ben. Aylar sonra Duru'ya geri geldi.
İnanmıyorum. Ama sana da çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Bu tokayı aylar sonra
Seremoniyle. <laughs> Keşke güzel bir müzik çalsa arkada, değil mi? <laughs> Çok tatlı bir şey. Omletim geldi, o kadar heyecanlıyım ki. Domatesleri tabii ki onunla yemeyeceğim.
umarım etiketleyebilmişimdir.
Ve deniyorum. Bu arada Brad sweatshirt'üme bakın. Beril benim bir fotoğrafımı çekti ve hem gizli bir hesabım var. Onu etiketliyor hem de kendi hesabımı etiketliyor. Ve gizli hesabımı şey böyle etiketlerken gizlemek istedi.
Etiketleyebilmişim bu arada.
Hani böyle aşırı küçülttüğünüzde gizlemiş oluyorsunuz ya, yani kimse görmüyor o ismi ama o kişi hikayesinde paylaşabiliyor. Bunu bu arada bence çoğu insan bilmiyor, biliyor musun?
Ve bence çok mantıklı bunu yapmak.
Ve arka plan rengiyle de aynı yaptığım zaman asla ve asla
Çünkü arka plan renginin içinde eriyor böyle, değil mi kullanıcı ismi?
zaten normal etiketlenmiş şey bile basamadığım için ona zaten hiç
Evet, basmak çok zor oluyor. Size fotoğrafı göstereceğim, çok ikonik oldu. Evet, sende var mı?
ben çektim dur fotoğrafı.
<laughs> Evet. Yaz var mı? Aynen. Bıçağım yok, böyle yapıyorum. Evet. <laughs> İkonik poza bak. <laughs> Çok iyi. Aşırı güzel ve 3 yumurta beyazı bir tam yumurta var ya mesela. O farkı anlamıyorsunuz. Normal omlet gibi ve protein oranı çok yüksek ama kalorisi daha düşük. Çünkü bir yumurta beyazı 16 kalori falan. Geri kalan 50'si yumurta sarısı. Tabii o da sağlıklı ama hani 4 tane full yumurta yemektense 3 yumurta beyazı bir tane yumurta aşırı ideal ve protein oranı yüksek. Hoşça kalın şimdilik. <laughs> Gerçekten tuşum bozuldu Beril. Kapatma tuşum bozuldu. Kamerayı full kapatıyorum kapatmak için videoyu. Neyse artık diğer kameraya geçmemin vakti bu bir işaret.
Ama kaydediliyor değil mi onda?
Kaydediliyor ama mesela bak, bu görüntüyü kapatacağım ya. Full kamera gidiyor böyle. Biz şimdi Beril'le Beşiktaş'ta bir işimiz vardı. Onu hallettik. Şimdi Nişantaşı'na geri yürüyoruz. Akaretler'deyiz. Şuradaki evi aşırı beğendim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sarı şey. Aynen. Tam orayı çok beğendim. Dümdüz yürüdüğünüzde zaten direkt Maçka. Ve şimdi numarayı aldım. Fiyat soracağız. Ben kaç odalı falan bilmiyorum ama tahminim 8000 falan. Senin?
<laughs> Bence dolar bazında da fiyat verebilirler. Buna da hazırlıklı ol.
Merhaba. Emlak değil mi?
Ben
Şimdi Akaretler'de bir daire gördüm de ben. Böyle köşede kalıyor. Aynen, onun kaç odalı olduğunu öğrenebilir miyim? Aa, ev olarak izin verilmiyor. Aa, tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Yani ben genel olarak Akaretler'de kiralık ev arıyordum. O zaman bir ara size uğrasam konuşabiliriz. Benim Duru. Tamam, çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Şimdi fiyat sormaya utandım çünkü <laughs> anlatayım. Şimdi adam şey dedi, bu sadece ofis dedi. Ben de şimdi ama meraktan soramadım. Bir de şöyle bir şey var, adamı yemin ediyorum uyandırdım millet. Adamı uykudan uyandım. Adam şöyle evet. Aynen böyle esniyor falan. Çok utandım. Sonra gülme krizinden zaten bir şeyler dedi ama sürekli ev geliyor falan bir şeyler dedi. Son daireleri verdik dedi. Ah, umarım, bilmiyorum, çok istiyorum da buraya taşınmak. Umarım olur.
İstiyorum gerçekten bu arada. Beril de istiyormuş. Keşke beraber taşınsak ama ben de çok merak ettim ya.
<laughs>
Ama yine de soramazdım ki ya. Biraz garip olmaz mıydı? Hani yine de falan.
Bence sorabilirdim. Ben olsam sorardım.
Hani bir fikrim olması açısından tahmini fiyat.
Yani ben bu bölgeleri taşınmayı düşünüyorum. Hani aşağı yukarı bana bir aralık söyler misiniz de diyebilirdim. Acaba ben de arayıp fiyatını mı sorsam? Ben ofis olarak düşünüyorum. <laughs> Bana söyler.
Bunu yapar mısın? <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Çok mu belli?
Şüphelenirim ama
Abi birkaç saat sonra, birkaç saat sonra.
tamam, bunu yapalım.
Çünkü şu an evet anlamaz ama mesela ayrılmadan önce bugün son kez arayıp yürürken ilan gördüm. Fiyat alabilir miyiz?
Olabilir.
Ofis düşünüyorum. Bunu yapıyoruz. Arkadaşlar o fiyatı öğreneceğiz. <laughs> Takipte kalın.
İnşallah bu videoyu izlemez ama adam.
Bu videoyu <laughs> özür dilerim. Aa, burası galiba. Burası tam karşımız dedi çünkü. Şurası galiba. Çok güzel yeri ya. Of ya, niye ofis? Mia'nın braleti bu şekilde. Oysho'da da bralet olarak sadece şu var. Şu var. Ama bunun zaten aynısı benim evimde var. Sadece benim askılarım böyle ince değil. Benimki daha kalın. Ben de Oysho'dan almıştım. Hani aynısı. O yüzden dedim ki acaba almasam ve evdekini mi giysem? Çünkü zaten gömleğin içinden çok görünmeyecek. Bu arada merak edenler için de bu braletin fiyatı 159 ve böyle farklı rengi de var. Bu da bende var hatta. Hatta bunun daha böyle gül kurumsu bir rengini de almıştım. Aynı onlara benziyor. O yüzden bilemedim hani. Almayacağım sanırım. Cook Shop'a geldik. Çok güzel bir suratım parlıyor, yağlanmış. Çok güzel bir Mexican bowl yedim bu arada. Buraya gelirseniz kesinlikle öneriyorum. İçinde pilav, çok güzel tavuk, Meksika fasulyesi, yeşillikler, böyle harika bir tabaktı. Gerçekten tadı damağımda. Tekrar gelip buraya onu yemek istiyorum. Ve daha sonra Beril'le birlikte Roma'daki okulları böyle araştırıyoruz ve dil okullarını arkadaşlar bir örnek vermek gerekirse 7 Aralık'ta başlayabiliyoruz. Duration'ı siz seçiyorsunuz. Yani ne kadar süre eğitim almak istediğinizi 52 haftaya kadar çıkabiliyor. Bu okulun adı bu arada. <laughs> Okulun adı bu. 1038'e geliyor. Sadece dil okulundan bahsediyoruz burada. Ama tabii ki uçak bileti ve benzeri masraflar, kalım gibi ücretlerle beraber bu daha da çok yukarı çıkıyor. Aynı zamanda uçuşlara baktık, vizeye baktık. Vize için başvurabiliyoruz. Korona olmasına rağmen açık. Uçuşlar var. Sadece bu fiyatı 3 hafta için verip vermeyeceğimizi düşünmemiz gerek. Bir de şöyle bir okul bulduk. Bu da şöyle. Bu da Ciao Italia diye bir yer. Ve burası da mesela 3 haftalık standart eğitim. Tam olarak 60 ders var ve her ders 50 dakika sürüyor. Bu da 530 euro. Bu neden daha ucuz Beril? Bu neden daha
Bak ben de şu an burada bir tane buldum. Standart 450 euro 2 hafta.
450 euro 2 hafta.
Accommodation olarak da
Onu sağlıyor mu?
bir option'da 559 euro diyor, bir option'da da 325 euro diyor.
2 hafta için fiyatlar bu.
Aynen.
Yani mesela ne kadarı denk geliyor?
Aşağı yukarı 1000 euro.
Aşağı yukarı 1000 euro ama bunda ev de dahil ama.
10.000 lira ediyor. <laughs> Evet.
İnanmıyorum, şaka mı bu? Ama bu daha iyi.
Ama 2 hafta gerçi.
450 artı 325.
2 hafta ders orada kaç ders? Burada mesela 2 hafta 40 ders. Ve fiyatı da 370 euro. Orada nasıl 2 hafta? Çünkü kalacak yeri her türlü ayarlarız. Easy stanza. Oda falan tutarız. İtalya'da genelde böyle insanlar mesela bir evin farklı odalarını tutuyor öğrenciler. Biz mesela Beril'le aynı evin 2 odasını tuttuğumuzda zaten ev bizim oluyor. Hani aslında çok mantıklı oluyor. Oda da tutabiliriz 3 haftalığına. Kafam karıştı benim şu an. 2 hafta alacaksak eğitim 370 euro. Sonra mesela burada 2 hafta seçsek o zaman kaça denk geliyor? 727. Evet, bu daha aslında bu daha iyi. Neden? Bu daha yoğun bir kurs. Ama daha pahalı tabii. Hem de 2 katı yani. Arkadaşlar düşünüyoruz. Siz ne yapardınız? Biz şu an İstanbul Kültür Merkezi'nde öğrenmeye karar verdik. İtalya Konsolosluğu'na bağlı diye biliyorum. Çok güzel çünkü arkadaşlar mesela burada belirli bir seviyeye gelip yurt dışında devam etmek istediğinizde merkez burs veriyor ve aynı zamanda böyle çok güzel imkanları var. Aynı zamanda fiyat olarak da çok uygun. Her dönem ücreti 580 TL, 20 saatlik konuşma kursu 290 TL. Yine böyle İtalyanca kursu veren ama konsolosluk olmayan bir yerden fiyat aldığımızda 72 saat online'a bu fiyatı verdi. 3750, 4-8 kişilik gruplar, 60 saat yüz yüze eğitimde bir seviyeye denk geliyormuş. Bunun da saati 120 lira. Yani en mantıklısı olan günün sonunda konsolosluğun kendi programı oluyor ve şu an buna karşı çok sıcak yaklaşıyoruz. İstanbul İtalyan Kültür Merkezi'ne gideceğiz büyük ihtimalle. Ve aynı zamanda Beril'in annesi de zaten oraya gitmiş. Ya ben çok seviyorum konsolosluklarda dil öğrenmeyi. Almanca geliştirmek için de Goethe için araştırmıştım. Bu da böyle mantıklı olacak. Ama maalesef İstanbul İtalyan Kültür Merkezi geçici bir süre ara vermiş bulunmaktadır. İlginiz için teşekkür ederiz. Bu arada Almanca öğrenmek istiyorsanız Goethe eğitimi devam ediyor ve böyle bir kur, yani A1 bir mesela 1500 TL. Online ve kontenjan da olmuş ama. Öyle. Bunlar büyük ihtimalle online yapmadıkları için böyle genel olarak iptal ettiler. En sonunda Beril'le geldiğimiz noktayı size anlatıyorum. Şimdi hayalimiz İstanbul Lisan Merkezi'nde burayı bulduk. Hafta içi sabah ders programına gidecektik. Haftada 5 gün gidecektik ama İtalyanca'ya çok ilgi olmadığı için şu an İtalyancayı böyle grup şeklinde yapmıyorlar. Özel ders şeklinde yapıyorlar. Ben de 2 kişilik özel ders için fiyat sordum. Yarın aramamı söylediler çünkü fiyat veren kişi ayrılmış, saat biraz çünkü 7 oldu. Yarın tekrar arayacağım ama genelde şey oluyormuş. Mesela bir kişi özel ders almak istediğinizde saatlik genelde bir saate 100-120 lira arası değişiyormuş. Öyle yani şu an buradan güzel bir fiyat alırsak gerçekten buraya başlayacağız gibi duruyor. Daha çok geliştirdiğimizde de yani İtalya'da da İtalyanca dersi almak istiyoruz ama daha çok konuşarak <laughs> almak istiyoruz. <laughs> Öyle.
Haber vermek istedim. Şu an Zara'dayız. Beril'le şeyi konuştuk. Beril'le biz aynı ceketi almıştık. Ve böyle çok hevesle giyiyorduk. Bakın şunun ekru rengi gibi. Yani çok benziyor. Böyle fitilli bir ceket.
Ama bizimki daha mont gibiydi.
Evet.
Gömlek gibi değil böyle.
Ve ben benimkini kaybettim arkadaşlar. Ağlayacağım. Umarım kışlıklarla aşağı falan göndermişimdir. Hani kaybetmek istemiyorum çünkü. Beril'de var, bende yok. Şu an ağlıyorum. Çünkü beraber giyiyorduk falan, çok güzel oluyordu. Ben beraber giymeyi çok severim.
Zaten beraber giymek için <laughs> almıştık onu.
Evet. O lütfen geri bulayım. Çok üzgünüm. Bayağı güzel.
Ama Oysho'dakinden daha güzel bence.
Ay Oysho'da çift taraflı bir şey gördük. Ama arkadaşlar biraz düşününce mantıksız geldi. Böyle dışı böyle. İçi de şişme mont gibi, aslında çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Ama mesela kürk kısmını önde kullandığınız zaman arkası çok basit kalıyor. Beril bir çorap, bot demek istemiyorum. Çünkü hani botun biraz daha topuğa ihtiyacı var. O tarz bir şey deniyor ve bakın şey gibi duruyor biraz. Bakın. Beril çorapla dışarı çıkmış ve yanlışlıkla ayağına bir şey saplanmış. Bakın şimdi. Tam olarak öyle durmuyor mu? Beril giyer giymez dedi ki topuğu daha geride durmamalı. Bak topuğunu çevir. Ağlayacağım, bu ne? Kesinlikle ayağına bir şey saplanmış gibi duruyor. <laughs> Bakar mısınız? Çok yere yakın. <laughs> Neler hissediyorsun?
Çok fazla çorap gerçekten. Bayağı çorap yani. <laughs>
Bence kesin Mango'ya bak. Böyle klasik bot topuyla öyle şey yapmışlardı. Ben geçen sene almıştım. Hatta şeydi böyle, bu bordo. Topuğu siyah, böyle çok güzel. Umarım vardır hala. Bu arada her şeyin fiyatı inanılmaz pahalı. Bu konuya değinmek istemiyorum ama resmen her şey. Mesela bakın, bu herhangi bir boğazlı sweatshirt, tahmin edin. Durdurun ve yorumlara tahmininizi yazın. 129. Aslında bu o kadar pahalı değilmiş.
Yemeğim.
<laughs> Kanka en uygun fiyatlı şeyi gösterdim mağazadaki. Arkadaşlar demin öyle değil yani.
Ben elimi ne yaptıysam 500 ve üstü yani.
500 ile 1000 TL arasıydı her şey. Şu an benim yaptığım şey çok salakça oldu. Şuna aşık oldum çünkü çok kolay kombinlenir. Basic bir parça. Daha sonra fiyatına baktım ve 400 lira olduğunu öğrenip çok üzüldüm. Bundan bahsediyordum. Mesela böyle herkesin dolabında olacağını düşündüğünüz hani basic parçalar 400 lira falan.
Duru aşırı beğendiğin çantanın krem rengi de var.
Beril'in peki bu çantayı aşırı beğenmesi. Ben buna şey diyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok havalı bir poşet gibi değil mi?
Estetik olarak beğendim demedim. Kullanış olarak beğendim. Şimdi ben fermuarlı çantadan falan nefret ettiğim için bütün çantalarım fermuarsız. Açıldı ve kapandı.
Arkadaşlar mıknatıs teknolojisi.
<laughs> Açıldı. Çünkü üşenmenin nirvana seviyesi.
Çok şık.
Ama o fermuar açmak bile.
Çok şık.
Bak şimdi kasadayım. Kasadayım şu an.
Kasadasın.
Hemen şunu açtık.
Hemen açtım.
Açtım. Cüzdanımı çıkarttım.
Aynen.
Ödedim, cüzdanımı koydum. Kapattım.
Pratik mi pratik?
Bu gene güzeldir. <laughs> Siyah bildiğin plastik poşet gibi.
Cidden poşet gibi arkadaşlar. Cool bir poşet ama. Şunu beğendim. Aa, onu da göstermek istiyorum. Çok kibar değil mi? Tam bir prenses. Tam bir prenses kıyafeti. Ama
İstersen doğru hemen yakınlaş.
aynen. Bu da çok güzelmiş. Herhangi bir sweatshirt gibi görünüyor ama kenarları böyle istediğiniz gibi büzebiliyorsunuz. Bence çok tatlı. Ve fiyatı da güzel bunun.
Aşırı uygun fiyatlı bir şey buldum şu an, farkındasın değil mi?
Beril bunu buldu ve 89 lira. Bunlar kesinlikle, bunlar da bence çok tarz. Yani kumaşı bayağı ince yalnız ama ben böyle şeyi seviyorum. Crop ve düğmeli olayını çok seviyorum. Hırka, crop hırkalar. Brandy Melville'de çok vardı özellikle geçen sene ve şu an fiyatı burada 70 liraya düşmüş. Arkadaşlar şu an saat 3. Size göstermedim ama biz Beril'le birlikte daha sonra küpe alışverişine gittik. Benim kulağımda burada 3, burada 2 tane delik var ve ben sürekli küpe takmak istiyorum ama küpeler gümüş olsa bile bana alerji yapıyor. Bir tek altın alerji yapmıyor ve uzun zamandır böyle 3-2 güzel bir kombinasyon yapıp sürekli kullanmayı çok istiyordum. Bugün Beril sürekli alışveriş yaptı. Bir kuyumcuya beni de götürdü ve arkadaşlar efsane bir kombinasyon yaptım. Onları atölyeye gönderdiler çünkü ben rengini beyaz istiyordum. Beyaz altın seviyorum ben. Çünkü takılarım genelde gümüş olduğu için daha uyumlu olacak renk olarak. Onlar yarın gelecek ve yarın aynı zamanda Mia Wallace oluyorum. Onların hepsini yine sizin için vloglayacağım. Çok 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 heyecanlıyım. Hem küpelerimi görmeniz için hem de Mia Wallace halimi görmeniz için vlog çekmeyi gerçekten çok özlemişim. Umarım siz de özlemişsinizdir. Bir ara şey yapıyorduk ya, her gün üst üste video atıyordum. O günlere geri dönmek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İtalyanca ile de alakalı şöyle düşünüyoruz. B2 seviyesini mesela Türkiye'de tamamlayıp C2'ye kadarı da Roma'da tamamlamak istiyoruz. Bence çok daha mantıklı olacak. Hem İtalyanca pratiğimizi çok daha aktif bir şekilde yapıyor olabileceğiz. Hem de bence daha güzel bir dil öğrenme sürecini tamamlama aşaması olacak. O yüzden onun için de çok heyecanlıyız. Her şeyi haberdar edeceğim size. Buraya kadar izlediyseniz sabun yazarsanız çok sevinirim. Çünkü şu an sabun görüyorum. <laughs> Hala dudak ve burun aram şiş. Ama dikişlerim büyük ölçüde iyileşti. Sadece bayağı şişlik hissetmeye devam ediyorum burada ama çok az kaldı iyileşmesine. Videoyu beğendiyseniz beğene basarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Her zaman cumartesi 1'de ve çarşamba 6'da görüşmek üzere. Aynı zamanda bonus videolar sürekli gelebilir. Sizi seviyorum. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz. Umarım iyisinizdir. Hayatınızla ilgili beni güncellemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Mua.